Süreci değerlendirdik. Cenevre'de yaptığımız toplantılarda Kıbrıs Türk tarafı olarak bildiğiniz gibi Genel Sekreterin daveti üzerine ve tabii benim e, seçimden önce söylediklerim, Cumhurbaşkanı seçimimi kazanmam, ondan sonraki bir takım görüşmeler ve değerlendirmeler ve Genel Sekreterin bana e, yirmi bir Ocak tarihinde yazdığı davet mektubunda e, pozisyonumuzu gayet iyi anladığını ve Cenevre'ye bizleri yeni fikirlerimizi öğrenmek için çağırdığını. Yani netice itibariyle burada e, Kıbrıs Türk tarafı e, bir yenilik getirmiştir sürece. Yapıcı bir daha duruş ortaya koymuştur. Çünkü kendileri de çok iyi bilmektedir ki elli yıldır yapılan bu görüşmelerden hiçbir netice alınmamıştır. İşte Birleşmiş Milletler parametreleri dedikleri iki toplumu, iki bölgeli federal anlamda bir e, modelin çalışmadığını, çalışmayacağını, çünkü Kıbrıs'ın gerçekleri gittik sonra değişmekte olduğunu. Yani Kıbrıs eski Kıbrıs değildir, Doğu Akdeniz eski Doğu Akdeniz değildir ve dolayısıyla bir takım önemli gelişmeler olmaktadır. Hem tabii ki Kıbrıs'ın içerisinde, şimdi Kıbrıs içerisinde de işte inşallah Allah nasip edecek bir Temmuz günü Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk yedinci yıl dönümü kutlayacağız. Kurban Bayramı'nda birinci günü oluyor bildiğiniz gibi. Dolayısıyla yıllar da geçip gidiyor. E, bu yıllar geçtik sonra elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de kurum ve kuruluşlarıyla, yapısıyla, e, kendi insanlarıyla, yatırımlarıyla, aldığı kararlarla, yaptığı görevlerle e, ve gerçekten de e, hem dünyayla hem Türkiye'yle e, sabahleyin bir üniversite e, yönetimi buradaydı. Yüzden fazla ülkeden öğrenci olduğunu söyledi üniversitesinde ve artık dünyaya o anlamda gerçekten bağlanmış bulunmaktayız. Yani kendi devletimizin bu bir başarısıdır. Dolayısıyla biz devletimizi savunmaya devam ediyoruz ve edeceğiz. Bugün de Bayan Lute tabii ki bir takım görüşmeler yapmıştır. Ve kendisine biz Cenevre'deki pozisyonumuzu muhafaza ettiğimizi, çünkü orada söylediğimiz e, bizim artık egemen eşitliğe dayalı e, iki ayrı bağımsız devletin işbirliği içerisinde bir sürecin ancak burada başarılı olacağını ve bir de altını çizerek kendine söylediğim bin dokuz yüz altmışta olduğu gibi ki bin dokuz yüz altmıştan beş yıl öncesine bin dokuz yüz elli beşlerden altmışlara kadar görüşmeler yapıldı ve ona göre Kıbrıs Kuruluş Anlaşmaları, garanti ülkeler ve diğerlerinin bütün gayretleri ortaya çıktı. Hiç çalışmadı. Esasında yani bin dokuz yüz altmış üçe kadar sürdü de bir, bir iş yok. Bütün bu şeye baktığınızda geçmişine Kıbrıs'ın okuduğunuzda o zamanın hatıralarını ve yazılanları altmış altmış üç arası da pek çalışmadı. Çünkü Makarios imzayı attıktan sonra ülkeye geldiğinde ilk beyanatı işte İngiltere gitti. Dolayısıyla bu en olsa bir sıçrama tahtasıdır. Onu Makarios ilk gün onu açıkladı Kıbrıs'a döner dönmez. Ve dolayısıyla o günden bugüne kendilerine göre zaten bildiğiniz gibi bunları da Sayın Lute bugün tekrar hatırlattım. Bizim bildiklerimizi belki tekrar oluyor ama söylemekte büyük yarar vardı ve yine bugün bizden öğrendikleri vardı.
Yani bin dokuz yüz altmış üçte silah zoruyla Türkleri dışarı atmak. Ondan sonra on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte tekrar bir darbeyle e, burayı Yunanistan'a bağlamak için yapılan girişim. yirmi Temmuz ondan sonra geliyor. yirmi Temmuz evet Kıbrıs Türk halkının bekasını, geleceğini ama aynı zamanda da adaya barış getirmiştir. Bu çok önemlidir. Yani o barış bin dokuz yüz yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte adaya gelen barış hem Türklere gelmiştir hem Rumlara görmüştür. Ve bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana hiç kan dökülmemiştir. Ve barış hala daha devam ediyor. Dolayısıyla söylediğimiz şu, eğer Kıbrıs'ta birileri zorlamayla bir çözüm bulmak isterlerse, zorlamayla, dayatmayla bir çözüm, o çözüm acaba ne kadar gider? Dolayısıyla mutlak surette bizim güvenliğimiz çok önemlidir. bin dokuz yüz altmışları tekrar yaşamak istemiyoruz. O bakımdan bir çözüm olacaksa o görülmektedir ki bütün bu yaşananlar ve geçmiş zamanın bıraktığı izler, biz bunun eşitlik temelinde ama aynı zamanda da iki devlet arasında yapılacak olan bir anlaşmanın başarılı olabileceğine inanmaktayız ve egemenliğimiz de fevkalade önemlidir. Çünkü biz egemenliğimizi tarihten gelen haklarımız, mücadelemiz ve yaptıklarımızla zaten kazanmış durumdayız. Biz egemenliğimizi hiçbir zaman pazarlık masasına taşımayız. Çünkü zaten o bizim kazanmış bir hakkımızdır. Bunları da hep ifade ediyoruz. Açık ve net. Zaten bunları Cenevre'de söyledik. Bugün de tekrar ettik. Bizim egemenliğimizin tartışılması diye bir şey yok. Söz konusu değildir. Bu bizim kazanmış bir hakkımızdır. Dolayısıyla egemenlik temelinde yan yana iki devletin işbirliğiyle bir müzakere süreci başlatılabilir. Şimdi gelinen aşamada biz e, her türlü e, görüşmeye e, gayri resmi olarak hazırız. Bunu söyledim. Ve e, biliyorsunuz Anastasiadis Brüksel'e gidecek yirmi beş Haziran'da. O gün orada Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de e, oralarda olacakmış. Belki NATO veya Avrupa Birliği ile başka bir toplantısı var. Bilemiyoruz onu biz ama e, Brüksel'de Anastasiadis'in Genel Sekreterle görüşeceğini öğrenmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla biz de Bayan Lut'a ve Birleşmiş Milletler'e madem ki Anastasiadis'le görüşecek, e, bizimle de görüşmesi gerektiğini e, ifade ettik. Ve dolayısıyla böyle bir beklentimizin olduğunu söyledik. Çünkü en azından Birleşmiş Milletler eşitlik e, ilişkisini devam ettirmektedir. Bizim anlayışımız öyledir. Cenevre'de de onu gördük. İki liderin eşitlik temelinde Kıbrıs Rum lideri, Kıbrıs Türk lideri o şekilde e, ifade edildi. O yıllardan beri zaten önemli bir kavramıdır Birleşmiş Milletler'in. Bir ayrım yapmıyor, ona dikkat ediyor. Bu müzakere meselesinde eşitliğin korunması için. Dolayısıyla Anastasiadis ile görüşecekse bizimle de görüşmesi lazım. Bizim de kendisine pozisyonumuzu, düşündüklerimizi ve Cenevre'den sonra yaşanan süreçleri aktarmamız lazım. Bunu kendisine tabii ki bugün Jane Lute aracılığıyla ilettik. Ama netice itibariyle dediğim gibi e, biz her türlü görüşmeye açığız ama tabii ki resmi görüşmelere geçilebilmesi için bizim için o altı maddelik önerinin özellikle ilk maddesi çok önemlidir. Yani e, gösterilmesi gereken saygı gereği ve kazanmış haklarımızın kabul görmesi bakımından Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliği, sovereign equality ve aynı zamanda uluslararası statüsünün karşı tarafla eşitlenmesi bizler için e, önemlidir. Bunları orada ifade ettik. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinden e, böyle bir adım atmasını ve bizi o bakımdan tatmin etmesi gerektiğini kendilerine ifade ettik. Dolayısıyla Sayın Jane Lute bize buraya e, tabii ki ikinci bir Cenevre görüşmesi için ortak zemin var mı yok mu? Onun araştırmaları ve çalışmaları içerisinde bizi ziyaret etmiştir. Yine bu çalışmalarına devam ediyor. Kendilerinin söylediği keşke ikinci Cenevre görüşmesine gerek olmayacak şekilde sürecin değerlendirilmesi ve direkt müzakerelere de geçilebilmesi keşke öyle olsa diyor. Fakat şu anda öyle bir pozisyon yok. Yani şu anda ortak zemin var mı yok mu? Bu konuda tabii ki kesinlikle bir şey söylemek pozisyonunda değiliz. Karşı tarafın durumu belli, bizim durumumuz belli. Dolayısıyla Genel Sekreterin Cenevre'de söylediği, yani ben e, how, square, square a circle dedi. Yani bir e, şeyi nasıl e, çözecek? E, biraz pratik, biraz yaratıcı, biraz da cesaretli adımlar gerektirmektedir. Kendinin görevleri, Birleşmiş Milletler parametreleri dahilinde olabilir. Ama bizim de söylediklerimiz vardır. Bizim egemenlik taleplerimiz vardır ki kazanılmış bir hakkımızdır. Bütün bunların e, iki taraf arasında uzlaştırılarak bir ortak zemin oluşturulması artık biraz da Birleşmiş Milletler'in ve onun etrafındaki muhatap ve güçlü ülkelerin Rum tarafına yapacakları bir takım telkin ve baskılara göre ancak şekillenecektir. Çünkü maalesef içinde bulunduğumuz koşullarda hep bunu da söylüyoruz. Rum tarafının bir üstünlüğü var, bir avantajı var ve ondan dolayı da bir asimetri doğmuştur. Yani bir görüşme sürecinde o eşitliğin yıllar itibariyle sağlanmamasından dolayı zaten Kıbrıs'ta adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir anlaşma oluşturulamadı. Çünkü o Kıbrıs Cumhuriyeti'dir, tanınmış devlet. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin tam bir üyesidir. Onun da başka bir avantajı var, önemli bir avantajı var. Biz de bu tarafta. Dolayısıyla böyle bir noktada eşitliğin olabilmesi için en azından bizlerin bu Cenevre'de öne sürdüğümüz altı maddelik görüşmenin ilk maddesinin az önce ifade ettiğim şekliyle bunun kabul edilmesi lazım ki bir eşitlik sağlanabilsin, sağlanabildiği kadar ve ondan sonraki süreçte müzakere masasında belki adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir anlaşma oluşturulabilir, yapılabilir. Bizim için kendilerine ifade ettik, güvendiğimiz e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yapısı, kendi halkımızın ve toplumumuzun geleceği, bütün bunlar yılların e, emeği, yılların fedakarlığı ve gerçekten Kıbrıs Türk halkının bu topraklarda fevkalade verdiği önemli bir mücadelenin sonucu olarak elde edilmiştir.
Bunlar bizler için vazgeçilmez değerlerdir, kutsal değerlerdir. Dolayısıyla biz bunları bir yana itip sırf bir görüşme olsun veya bir anlaşma olsun diye böyle bir maceraya hiçbir zaman gitmeyeceğimizi, girmeyeceğimizi, halkımızı zaten böyle bir şeye de müsaade etmeyeceğimizi kendilerine söyledik. Söylemeye de devam edeceğiz. Benim tekrar ettiğim, çünkü bazı farklı farklı e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti içerisinde de çatlak sesler de çıkabilir. Direkt gidip Jane Lute'la görüşenler de olabilir. Bilemeyiz neyin olduğunu ama netice itibariyle e, ben halkımı temsil ediyorum. E, bir seçime girerken söylediklerim vardır. O iki devletlik meselesinde verdiğim sözler vardır. Ve seçimden sonra da aynı şekilde seçim öncesi söylediklerimi aynen e, uyguluyorum. Aynen bunları Birleşmiş Milletler'e, ilgili ülkelere, taraflara aynı şekilde siyasetimi sürdürmekteyim. Ve Cenevre'de de hepinizin de bildiği gibi onu sergiledim. E, orada da çeşitli baskılar yapıldı. İşte Guterres çerçevesi etrafında e, Crans-Montana'da bırakıldığı yerden görüşmelerin devam ettirilmesi için bazı girişimler oldu. Hatta genel sekreterde özel bir e, temsilcinin tayin edilmesi, o temsilcinin dört maddelik bir öneriyi e, bir müzakere zemini olarak onun üzerinde çalışması ama netice itibariyle onun yanlış bir mesaj vereceğini, çünkü bizim egemen eşitliğimizin kabul görmeden e, ki o iki devletliliğin bir zeminidir, böyle bir sürece bizim angaje olmamızın hiç doğru olmayacağını, çünkü o bizi bir bakıma Crans-Montana'da bırakıldığı noktadan devamı gibi bir pozisyona sokabileceğinden onun fevkalade olumsuzluğu olacağını hep oralarda bunları söylemiş ve dolayısıyla şu anda geldiğimiz noktada Sayın Jane Lute'a yine bıraktığımız yerden, yani Cenevre'de söylediklerimin o noktadan hareketle bizim taleplerimizin ne olduğunu kendisine tekrar bugün ifade ettik ve bu şekilde ayrıldık. Evet, başka sorular varsa alabilirim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.